Ne yaptın ya? Mesaiye kal dedik de. Abartmışsın vallahi. Ne kadarını değerlendirdin?
Hepsini.
Hepsini mi? Bunları değerlendirmek nereden baksan bir hafta sürer.
Hepsini bitirmeden masadan kalkmak yok dediniz. Masa başında sabahlamaya alışkınım. Ama bir haftada duramazdım.
Var mı içlerinde işimize yarayacak bir şeyler?
Yok. Hiçbiri yatırım yapmamız için uygun değil.
Öyle mi?
Öyle. Gerçi zaten bunlar sizin elediğiniz projeler olduğu için benden daha iyi biliyorsunuzdur. Ama ben detaylı raporumu hepsi için yazdım.
Aferin, fark ettin demek.
Geç oldu ama olsun. Bir dahaki sefere gerçekten ilgilendiğiniz projeleri gönderirseniz sevinirim. En azından ben de kendimi daha işe yarar biri gibi hissederim. Müsaadenizle çıkabilir miyim?
Tabii ki. Git evine dinlen, hak ettin.
Tekin Bey, sağ olun.
Vay be Murat. Tam da aradığım gibi birisine. Sen nereden çıktın benim karşıma böyle?
Ne kadar güzel bir sabah. Yine böyle hepimiz aynı masadayız. Kahvaltı ediyoruz. Ağız şıpırdatmaları falan. Öyle yani mutluyuz bence. Tabii.
Pars, ekmeği uzatır mısın evladım?
Harun abi, ben daha yakınım.
Hı?
Benden niye istemiyorsun?
Öyle misin Emin? Yakın mısın gerçekten? Hayır yani insan her eminden emin olamıyor. Belki daha sonra hayal kırıklığına uğramak istemediğim için istememişimdir senden.
İçin rahat olsun abi. Biz bize yakın olana uzaktan bakmayız. Sevdiklerimizle kahvaltı sofrasında oturur, arkalarından pazarlık masasında oturmayız.
Hı hı.
Başarabilirsin.
Gece Tekin Bey mi geldi?
Evet. Selim'e geçmiş olsun demek için gelmiş.
Sadece bu kadar mı?
Hı hı.
O ne demek?
Ne bileyim. Adam konağı istiyordu. Kararınız ne oldu diye sorabilir. Belki önden kapora bırakmış olabilir. Bilmiyoruz ki.
Hiçbir şeyden haberimiz olmuyor ki.
Hı hı.
Emin neden avukatla görüştüğünü anlattı mı ki? Biz de bu evde neler döndüğünü bilmiyoruz.
Adam özel bir şey rica etti.
Gece vakti ne ricasıymış acaba?
Hı?
Söyleyemem. Tembih etti.
Ha.
Ama kendisi söylemek isterse kendisine sorarsınız.
Tembihli misin? Aranızda yani özel.
Hı hı.
Oh ne iyi oldu, ben bakarım.